Eyvah eyvah. Ne oluyor abiler? Başladık mı? Bakın şimdi e, görüyorsunuz böyle iki tane grup olunca, iki tane iyi önemli isim olunca böyle bir takım aksilikler oluyor. Yani tabii ki ben ve Tevfik'ten bahsetmiyorum. Biraz önce barikat gitti. Şimdi de çok değerli üç arkadaşım var. Aslında Ceza sanıyorum Türkiye'nin e, Emine'si diye lanse ediliyormuş. Ceza var. Sonra neydi Berlin'den? Fuat. Oo. Gel bakalım gel. Neydi abi senin ismin? Bana hepsi abi isim şu diyor, şey olmayacak.
Mic check.
Mic check. What is the meaning of mic check?
Mikrofon kontrol.
Mikrofon kontrol. Aynı zamanda silahsız kuvvet durumu da var değil mi?
Evet.
Sizin hep böyle isimleriniz var güzel güzel ya.
Sagopa Kajmer.
Ne kadar güzel vallahi ya. Ben sadece Burhan olarak hayatımı yaşıyorum yani öyle.
Zaten D J'ler genelde Genelde e, D J'ler, rapperlar farklı nickname'ler alıyorlar, takma adlar alıyorlar. Hepimizin bir nickname'i var. Takma ismi var.
Sen bunda neyi kullanıyorsun bugün? Mic?
Mic check.
Mic check.
Bugün burada mic check.
Bugün burada mic check.
Çünkü silahsız kuvvet olsaydı şarkı söylemek zorunda kalacaktım. Fakat bugün sadece ellerim şarkı söyleyecek.
Elleri tamam mıdır o? Problem yok değil mi orada? Ceza tekrar hoş geldin. Ee, senin peki ismin nereden? Mutlaka eskiden böyle siz hatırlamazsınız. Ben Dede Korkut zamanında yaşadığım için kahramanlıklar sonucunda bir isim verilirdi. Bu Ceza'nın da bir öyküsü var mı o anlamda?
Ben de iki tane boğa öldürmüştüm zamanında.
Çok başarılı. Çok başarılı.
<laughs> Yok. Freestyle'de bir olay vardır rapte. Yani doğaçlama, Türkiye'deki aşıkların, ozanların kapışması gibi. Ben de bu işte bayağı iyiydim. Arkadaşlarım bana işte sahnede ceza veriyorsun der gibi. Yani bu şekilde devam etti. Ceza, ceza olarak kaldı yani.
Diğer arkadaşların yani.
Evet yani. Evet.
Ceza olarak ceza geldi.
Evet. Evet.
Ee, Allah'tan cezamızı bulduk gibi sanki kısacası.
Evet, rapçilerin cezasını veriyorum yani.
Cezası. Peki şimdi hangi şarkıyla?
Sahnede.
Son albümden bir şarkıyla mı?
Yok, bu hiç albümde olmayan ilk defa televizyonda söyleyeceğimiz bir parça.
Öyle mi?
Holocaust parçanın ismi.
Holocaust.
Evet.
Peki hadi kolay gelsin.
Yo.
Yo, biraz hareketleniyoruz, okey mi?
What boy? Yeah. Eller havaya. Elleri göster hepsini.
Yo.
Ah.
Yo, İstanbul Underground Hip Hop.
Ah. Yeah.
Ya, ya, ya.
What? Ah. Ceza. Yeah, salla elleri, salla.
Ya, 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 ya.
Bastır.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı bon gibi gelir sana belki de aynı ton. Dibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez mondo ama monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız.
Hey, meminin mikrofon.
Şimdi babana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi beni razı etmedi. Muamele deli gibi gelir razı. Bana bak beni görmedi. Masi sesim hep duyulur demeden bariton. Canım olabilir nereden zon. Yanıma gelirin canına girecek ya.
Hey, meminin mikrofon.
Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen gülü ben gülü sen fenomen olacak dolacak ergen menemen kıvamı balçık gelemem elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu geri seremem rüzgar gibi esemezsem veremezsem kalbimi geri gelemezsem sen beni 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 yüreğime göremeni kendini beni beni yamacıma gelemedin ama Varamadın, her yeri karıldın, barışta yarıladın, acımadan aldın. Rüyalara daldın, arası gök arası, kuvvet mene kalemar bu kulumdan çıktı en baba rap. Başına darısı, mama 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 mikrofonunu getirsene bana, baksana lakla etme sakın ha, sen beni dinle. Kelimelerimi kilometrelerce milimetrik hesaplarla yazdıma. İhtiyacınız var mı yardıma? Hatalı rhyme'lar, fatal rhyme'lar kan olur ha. Yatacaktır, yere balamanacaktır, kanacaktır, akacaktır. Tel gibi esecektir, geri gelecektir. Ceza tek bir sentezdir, bela teknik bir arızadır. Üç fazdır, kanadı kırıktır. Taktik kuşkunun oluşumu, şu yaptığım rapteki uçurum. Bak beni gör hadi kamil ol. Kamil ol ve göz kulak oldum sen de ol ve de holokostu gören insan ol. Arı gibi uç kartal gibi kon ve de sen köle onlara ben patron. Rhyme'larım can yakabilir ha pardon ya.
Hey, microphone.
Şimdi bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesebilir asi ve de Muhammed Ali gibi girir asi. Bana bak beni gör beni ölmez. Sesim hep duyulur demeden bariton. Cehennem olabilir aranız on. Yanıma gelenin canına girecek. Hey!
Microphone.
Bana bak kalbini aç sonra tak. Yo muamele pak katarakt. Yo görünen köy bu dayak. Sözlerle gelen kendini Nostradamus sanana namus gerekir. Ceza gibi bir kabus gerekir. Fanus gibi deliğinize buz sokulur. Bana bir bakınız akınız underground'e. Kafanıza takınız yakınız aleve veriniz her yeri holokostu görünüz. Gösteriniz işte bu hip hop gösterimiz. Yo Allah rap'in cezasını verdi. Ma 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 microphone show. Ma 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 microphone show. Ma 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 microphone show. Ma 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 microphone show. Şimdi bana bir bakınız haydi. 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 Şimdi bana bir bakınız akınız underground'ı kafanıza takınız haydi. Bana bir bakınız akınız underground'ı kafanıza takınız siz haydi. Ma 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 microphone show. Ma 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 mi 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 ma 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 microphone microphone show microphone show microphone show. Wow.
Yeah.
Yeah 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 yeah.
Yeah.
İstanbul ses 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 ses.
İstanbul Batı Berlin.
Yo.
Oh.
İstanbul Bosporus Underground. Batı Berlin Fuat D J Mike Check.
Yeah. Yeah.
Yo. Eyvallah millet.
Hazır mısın? İşte adres. burhan şeşen nokta com. Hemen yaz.
Valla e, bu şarkıları söylemek enteresan ya. Bunun nasıl böyle bir şey, egzersiz falan var mı Ceza?
Evet, evet ki tabii. Yani zaman gerekiyor bu işi yapabilmek için. Rap söylemek normalde çok kolay bir iş. Herkes rap söyleyebilir. Yani insanlar da görüyor zaten herkesin rap söyleyebildiğini ama iyi rap söyleyebilmek, iyi ruh yansıtabilmek, dünya standartlarında bir olay olduğunu ispatlayabilmek o çok zor işte. Ve biz bunu başardık ve daha iyilerini de yapıyoruz şu anda. Dünyaya açılabilen nadir gruplardan birisi Türkiye. Bütün genel anlamda yani.
Öyleymiş, öyleymiş, Öyleymiş evet. Haberini aldım.
Yani bu işi iyi yaptığımızın bir göstergesidir bu da.
Nasıl bir keman virtüozu o işi öğrenebilmek için biraz zaman gerekir. Kendine göre püf noktaları vardır. Bu işin de aynı şekilde var. Bu iş kesinlikle bir sanattır. Yapılması kolay ama insanlara bunun empoze edilmesi artı iyi yapılabilmesi çok zordur yani.
Ayrıca baktığımız zaman hakikaten sözlerinde de e, aslında protest bir tavır var.
Evet.
Baktığımız zaman ama argo sözcükler de kullanıyorsun.
Evet.
Yani bu bir e, hip hop'un veya rap'in e, sokak sanatı olduğu için bu argo e, sözcükleri kullanıyorsun.
Yok aslında değil tam olarak. Yani sokak sanatı olmayan değil. Bu kendi kişiliğimle ilgili. Yani bu rap'i ben sadece böyle bol pantolon giyinmek ya da bir kültür olarak görmüyorum. Çünkü hayatımın bir parçası, ailem, kız arkadaşım, işim nasıl bir işse yani benim için hayatımda önemli şeylerse rap müzik de öyle aynı şekilde benim için. Yani bir organım gibi. Yani rap'i o şekilde gördüğüm için pek fazla önem vermiyorum. Yani giyinmekmiş, o tarz şeylermiş ama rap müzik gerçekten bir sanat benim için. Bu şekilde yani.
Peki sen çocukluğundan beri, hatta ilkokuldan beri, özür dilerim pardon. İlkokuldan beri e, rap dinliyormuşsun bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Peki o yıllarda yani ailenin falan bakışı nasıldı bu tarz müziğe?
Yani o tabii çocukluk olarak görünüyordu belki. Ben bile yani birçok insan o şekilde başlayıp belki bıraktı, devamını getiremedi. Ben şansa yani çünkü elime bir kaset geçti şansa. T R T'de, T R T zamanında breakdance filmlerini falan seyrettim. İlkokulda bir arkadaşım bana Almanya'dan gelen bir arkadaşım rap kasetler verdi o zaman. Run D M C falan vardı işte. Onları falan dedim. Adının konuşmalı müzik olduğunu biliyordum ben. Rap, rap bile demezdim yani.
Konuşmalı müzik. <laughs> Konuşmalı müzik.
<laughs> İnsanlar der dinlettiğim zaman ne zaman adam söylemeye başlayacak falan diye sorarlardı bana yani. Adam konuşuyor falan derlerdi. İşte ortaokul, lise çağlarında bu iş iyice gelişti. Tabii ailemin desteği albümleri çıkartmaya başlayıp böyle konserler vermeye, vermeye başladıktan sonra oldu. Çünkü işin ciddiyetini anladılar. Ve gerçekten başarılı olduğuma hem kendim inanıyorum hem ailem inanmaya başladı buna. Ve şu anda bana sonsuz destek veriyorlar. Zaten şu anda televizyonda izliyorlar beni kendileri.
Ne güzel, ne kadar güzel. Onlara da bari buradan saygılarımızı gönderelim.
Selam yolluyorum onlara da buradan.
Evet. Çiğdemciğim var mı soru e, rap müzikle ilgili?
Cezaya saygılar şimdiden. Ee, yaptığına saygı duyuyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Sorum şu, e, kliplerinde e, raple ilgili mesela grafiti olsun, breakdance olsun, neden onlara yer verilmiyor?
Ya işte fazla bir şansımız yok klip gibi. Çünkü Türkiye'de bu müzik biraz yeni. Yani firmalar olsun, basın olsun buna fazla yatırım yapmıyor. Çünkü insanların direkt bir ticari kaygısı var. Tek bir klip çekme şansınız oluyor her albümde. Bazen de hiç olmuyor yani. O yüzden onu en iyi şekilde kullanabilmek lazım. Keşke bir, birkaç alternatifimiz olsa da her şeyi yansıtabilsek bir klipte. Bir klipte daha farklı şey olsa, bir klipte konu olsa ama bu maalesef olmuyor şu anda. Ki olacak yani, bu kesinlikle olacak. Eskiden bu da olmuyordu ama onlar da olacak yani.
Teşekkürler.
Peki sanıyorum böyle bir, e, bir kartel zamanında ilk e, biz bu tarz müziği duyduk.
Rica ederim.
Değil mi? Aslında bu hep böyle siyahlara özgü bir müzik tarzı gibi gelirdi bize. Değil mi? Öyle bir şeydi yani.
Yani ya aslında öyle biliniyor yani.
Bizim veya biliniyor veya öyle biliniyor.
Ondan sonra Kartel'den sonra, R C Y'den sonra falan bir duraklama dönemine girdi gibi sanki.
Yo, aslında her zaman rap vardı Türkiye'de. Kartel varken de vardı. Türkiye'de rap dinleyen insanlar, rap yapanlar amatörce. Ama dediğim gibi çok kuvvetli bir firmayla geldiler Kartel. Yani farklı anlattıkları konular falan vardı. İnsanları iyi bir yerden vurdular. Gündeme çok iyi oturdular. Gerçekten saygım da var. Yani iyi bir iş yaptılar ama devamı gelmedi bunun. Belki devamı gelse daha iyi olur.
Gelmedi.
Çünkü ses getirdiler Türkiye'de. Türkiye'de biliyorsunuz bir anda yükselen hemen yok olup gidiyor yani. Kalıcı olabilmek zor ya.
Erken gelen erken gider.
Yani o şekilde.
<laughs> Erken gelen.
Biz beş altı yıldır bu işi yapıyoruz ve yükselerek gidiyoruz ve daha inşallah daha da iyi olacak bu iş. Yani dediğim gibi her zaman Türkiye'de rap vardı ama maalesef işte maddiyat olayları yüzünden, çevre, toplum yüzünden biraz geri kaldı ama şark dönüyor. Yavaş da olsa dönüyor şu anda.
Sen diyorsun bu konuda.
Türkiye'de hip hop'un gelişmesi mi yoksa başlangıcı mı?
Evet, evet, evet. Hip hop'un gelişmesiyle ilgili ve hip hop'un geleceğini nasıl görüyorsun?
Hip hop'un geliş... Aslına bakarsanız hip hop'un gelişmesi bin dokuz yüz doksan sekizde meydana gelmeye başladı. İşte Nefret, Silahsız Kuvvet gibi oluşumlar. Daha sonra e, Fuat'la tanıştık. Batı Berlin'den ilk defa gerçek underground'da kalan, yani ciddi yapılan rap'i tanıdık. Ve daha sonra yeraltı operasyonu çıktı.
Hı hı.
Ve bu Kartel gibi toplama bir projeydi. Bu projenin içinde birkaç grup şarkılarımızı yaptık ve Türkçe rap bir anda Kartel kadar Türkiye'de popüler olamadı fakat e, geniş bir kitleye yayıldı.
Popüler olmadı ya. Olmadı tabii.
Daha sonra solo albümler geldi. E, plak şirketimizi bulduk, Hammer Müzik ve Nefret'in albümü çıktı, Meclis Hala.
Hı hı.
Daha sonra çok iyi tepkiler alınca benim albüm çıktı. Benim albümden sonra ikinci sololar çıktı ve böylelikle gelişti. Yurt dışından da işte Fuat yanımızda. O da yurt dışındaki Türkçe rap'i temsil ediyor ve solo albümler çıkmaya, compilation'lar çıkmaya devam ediyor ve gelecekte artık hayalimiz olan e, Amerikalı rapçiler diyelim, onlarla bile artık diyalogtayız, onlarla bile şarkılar yapacağız. Yani Türkçe rap basamak basamak ilerliyor.
Ne güzel. Peki Fuat, hemen sana sorayım. Ee, Türkiye'de yapılan e, hip hop veya rap müzik yurt dışında daha mı çok ilgi görüyor?
Şimdi yurt dışında ilgi görebilmesi için burada gerçekten patlayabilmesi var bu olayın. Şu anda en önde gideni arkadaşımız Ceza. Gerçekten yani meşaleyi eline aldı, biz de peşinden gidiyoruz onun. Bu tip bir şeyin olması lazım. Yani kendi ülkemizde yapmamız lazım. Dışarıda yaparsak körlere film gibi bir şey oluyor. Mesela ben Almanya'da üç yüzden fazla konser verdim. İnsanlar geliyorlar, müziğini beğeniyorlar, yaptığım flow'ları falan beğeniyorlar, vurgularını beğeniyorlar ama e, anlamıyoruz diyorlar. Yani bir yerde kötü oluyor dediğim gibi, körlere film yapmak gibi bir şey. Ben burada yapılabileceğine inanıyorum. Tabii dünyanın her yerinde Türk yaşıyor. Onlara da hitap edebiliriz.
Yani bu Türkçe olması yüzünden mi?
Evet abi, kesinlikle.
O yüzden.
Yani Türkçe olduğu için Avrupa'daki insanlar böyle anla, anlamıyorlar, bilmiyorlar Türkçe.
Anlama, doğru.
O yüzden bir barikat var yani.
Ki ki sanıyorum bu müzikte de Ceza e, sözler çok ağırlıklı tabii. Yani. Evet. Değil mi? Çok ağırlıklı evet. Sözler. Peki bir e, bandımız var, onu izleyelim. Tekrar devam edeceğiz söyleşimize.
Merhaba, e, bilindiği gibi yüz nokta sekiz Radyo Bravo'da Türkiye'nin ilk ve tek Türkçe hip hop programını yapıyorum. E, programın ismi Master of Türk Rap, yani Türk Rap'in patronu. E, hip hop müziğini tanıtma amacımız var, böyle bir misyonumuz var. Türk halkına, Türkiye'ye dinletme gibi bir amacımız var. Artık Türkiye'de üretiliyor bu müzik. E, dünyada e, gerçekten gelişti, artık Grammy alıyor. E, Türkiye'de de böyle bir noktaya gelmesini istiyoruz. Ve ben yaklaşık iki yıldan beri bu radyoda bunu sunuyorum insanlara. Programda e, birçok amatör gruba, yanı sıra profesyonel M C'lere de yer veriyorum. Onlardan bir tanesi de tabii ki Ceza. E, iyi bir piyasa yarattı diyebilirim. Şu anda başı çekiyor diyebilirim. Özellikle programda bana gelen mailler ve telefonlarda en çok istek alan rapper Ceza'dır. E, çizgisinde gördüğüm ufak tefek eleştirecek yanlar da buluyorum. Bizim e, rap müziğinde diss dediğimiz bir olay vardır. Ceza da aynı hataya sık sık düşüyor. Özellikle tanıtılması, anlatılması gereken bir müzik türü olduğu için, özellikle Türkiye'de şu dönemde anlatılması gereken müzik türü olduğu için rap müziği, e, halkın e, anlamasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için de işte diss dediğimiz olaydan kaçmamız gerekiyor. Diss işte bir anlamda bir atışma. Hani e, aşıkların, ozanların e, atışması gibi ama onu daha kötü sözlerle süsleyerek yapılan bir yöntem. Ben Ceza'nın bu yönünü eleştirmek istiyorum. Çünkü öncüler her zaman örnek olmalıdır mantığıyla hareket ediyorum. E, başı çeken bir adam da bu olaydan kaçmalıdır. Hep e, çevresinde onu dinleyen bir sürü genç var, binlerce genç var. Bunların yaş kesimi de genelde on yedi ve yukarısı diyebilirim. on beş on yedi ve yukarısı. E, yanlış etkilenecekler bundan. Bunu, bunu eminim hatta. Yani bana gelen maillerden de bunu çok iyi anlıyorum özellikle. Ben e, radyo programı sayesinde e, rap müziği dinleyenleriyle çok fazla ilintiliyim. Onlarla çok haşır neşirim. O yüzden bir anlamda nabzı tutabiliyorum diyorum. Ceza için yolu açık olsun diyorum ve e, bence bir şeyler başaracak. Yani bu müziğin tanıtılmasında ve anlatılmasında ciddi anlamda bir rol oynayacak bundan sonra da.
Söyle bakalım Ceza.
Aslında bir şey söylemek istiyorum. Ergün arkadaşıma teşekkür ediyorum ama bu kesinlikle benim yaptığım gençlerin herhangi bir ahlakını bozacak şey değil. Çünkü günlük hayatta herkesin duyduğu tarzı argo kelimeler var içinde. Artı asıl insanların ahlakını bozacak olan şeyler magazin programları zaten yeterince var ve gazetelerde. Bence bunlara biraz
Vallahi katılmamak eğri değil yani, çok doğru. Hatta şöyle bir e, geçen gün gazetede bir yazı okudum arkadaşlar. E, bunun tabii daha çok e, Arap ülkelerinde söylüyorlarmış. Geçen gün anneni Türk televizyonlarında magazin programlarında gördüler diye. Öyle bir şey okudum <laughs> maalesef. Yani dediğin doğru o bakımdan. E, aslında günlük hayatımızda kullandığımız diller, argo da olsa bu.
yani argo ve de ben kesinlikle direkt küfür değil de daha mecazi, metafor anlamda yani çok komik bir şekilde insanlar dinlediği zaman çok hoşuna gidiyor, keyif alıyorlar yani. Ben bunun İlk defa böyle bir eleştiri geldi aslında bana açıkçası.
Ama eleştiri ama şey değil, olabilir, gayet doğal tabii.
Ya olacak tabii, açayım yani. Ben de bunun savunmasını bu şekilde veriyorum yani.
Tabii gayet doğal. Bu arada benim kızım da çok seviyor hip hop tarzını. beş yaşında kızım var. Dilhancığım uyumadıysan bak devam ediyoruz kızım programa. Bakmayın yani böyle giyiniyoruz falan. Bizde de çoluk çocuk yok. Çok yani mesela Tevfik benim manevi yavrumdur. Bunun mesela bir tane beneklisinden vardır bende arkadaşlar. Bakmayın bu böyle cins olarak böyle çıktı. Hangi şarkı?
Medcezir.
Hadi bakalım.
Şimdi biraz elleri görelim.
Hey yo. Medcezir. Yo. Ah, ah, vur elleri, vur. Vur, göster elini bana. Yo. Vur, kaldır elleri. Kaldır.
Ya, ya, ya. Şair olmak isteyen bir gezgin, yaşama hevesi kalmamış bir bezgin, bezirganın önde gideni zengin, dengi kalmamış ki kiminin engin, denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep çetin, metanetin de sınırı var beyim.
Ah. What?
Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki dört mevsim. Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin, getirecek hediyesi nedir ki bilemedim. Vay haline elekte elenenin, hayatı ağlamakla başlayan bu insanoğlu gördü geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedelinin de alınacak olması gibi düşünenin düşenin de dostu olmamış ki batanın olsun.
Yeah.
Müttefik de belli değil ittifakta. Mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak dünya kuralı olmuş. Taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşı soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, baharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun.
Yeah.
Zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir fakat objektif olmaz. Zararı yoktur yararı olmadığı gibi. Benliğimde kaybedilen her şey, benliğinle kaybedilen her şey hesap masasında olabilir yalnızken. Utanma, aç kalbini, gir topluma, göster haydi kendini ve buradayım de. Savaşı kaybetme, yürüme geriye dönme, bak ve ileriye ilerle. Hisset deliye düşme, dönme deliye. Karaya boyanan adamın boynuna ilmeği geçiren cellat abi çare lanet. Hayalet olana dek beklemek mi gerek acep? Şarkı dönmemiş ki feleğin gözünün yaşına baksın. Gözümün yaşını alsın, kanımı canımı alsın, ancak canımı yakmasın. Azap çeken gönüllere, kül olan tüm kalplere yağmur yağsın. Kalp dağlayan tüm eller kalpleriyle dağlansın. Kalp karalayanlar yansın. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşı soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşı soktular koşturdum.
Gökkuşağındaki bir rengim ben.
Kanadımı kır...
Eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Yağmur sonrası Koşturmak boş durmaktan iyidir.
Güneşim ben.
Boş durmak boş koşmaktan yararlı. Hoş tutmak gönlü yas tutmaktan çok zormuş. Yaşlanmak her dökülen yaprağın arkasından ağlamak gibidir. Hayattan erken emeklilik seçim değildir. Kadere bağlıdır, yazgıdır.
Yeah.
Hayat ince bir çizgi, narin bir çalgıdır. Yüzlerce yıl emek veren insanın hasat zamanları torunları mıdır? Her güne yeni umutlarla açılan gözler, yalanlarla ağlatılan gözler, dolanlarla aldatılan gözler, bir güzel sözle güler. Akıtılan her damla ter, yok oluşu engeller. Negatif değillerse, art niyetli değillerse eğer bu böyle devam eder. Dilediğim her şey olmuyor. Çabalar bazen çok nafile.
Yeah.
Nargilenin dumanına benzer hayallerim. Sadece beni zehirler ve uçup gider.
Uh.
Kafileler gibidir insanlar. Sen seni seyreder giderler. Kes kendine paha biçmiş. Ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar uçamadım anne. Savaşı soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne. Soktular koşturdum. Herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım. İlkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun. Yağmur sonrası güneşim ben. Vah!
Oh, nerede eller? Yo.
D J Mike Check için bir alkış alalım lütfen.
On the cuts.
Ya D J Mike Check bastı. Fuat için bir alkış alalım. Ya Burhan abi ve orkestra için bir alkış alalım. Şimdi hepsi kuvvetli. Eyvallah, süper. Okay.
Birazdan buradayız.